Selamlar, bu videoda sizlere Twitter takipçi hilesi göstereceğim. Bu videoda da bir tane site kullanacağız. Hiç uzatmadan hadi videomuza geçelim. Sitemizin adı twitter.bidolutakipci.com. Ben açıklama kısmına linkini koyacağım. Şimdi giriyoruz. Şurada Twitter ile giriş yap diyoruz. Kullanıcı adı ve şifre istiyor. Evet, şimdi sitemize giriş yapalım bakalım. Bekliyoruz. Evet, siteye girdik. Şu anda 25 tane kredi var hesabımızda. Şurada altta takipçi arttır diyelim hemen. Kullanıcı adımızı yazalım. Takipçi, bir dakika şimdi. Sitemize, hesabımıza girelim. Şu anda gördüğünüz gibi 82 takipçim ve 27 tane de takibim var. Hemen bir sitemize dönelim. Takipçi gönder tuşuna bastım. Bu arada 25 yazdık mı hemen 25 tane göndermeyecek. 3, 2, 5. Böyle bir 5-10 defa yine deneyeceğiz bakalım. Biraz yavaş işliyor site. Evet, belirttiğiniz hesaba bir tane takipçi gönderilmiştir diyor. Evet, az olacağını biliyordum da bu kadar az olacağını da bilmiyordum. Tekrardan takipçi gönder diyelim. Bunu tekrarlayabilirsiniz. Sadece bir kere tıklama hakkınız yok. Bu günlük galiba. Bir tane daha gönder. Normalde daha fazla gönderiyordu. Bakın 82 idi, 84 oldu. Bir daha yapalım. Videoyu ben çok uzun tutmamak için hepsini tek tek yapmayacağım. Ya düşünsenize. Hepsini bakın iki tane daha gönderdi. Devam edelim. 84'tük şu an. 82 idi başlangıçta. Burada takipçi kasmak Twitter'da takipçi kasmaktan biraz daha kolay. Tıklıyorsunuz. Kullanıcı adınızı tıklıyorsunuz ve takipçi göndere tıklıyorsunuz. Bir takipçi daha gönderdi. Bakın arkada gelen sesler Twitter'dan geliyor. Son kez daha yapıyorum. İşleminiz yapılıyor diyor. Ve bir kişi daha gönderdi. Bakalım hemen. 84, 88, 4 takipçi gelmiş. Doğru. Bu videomuzda bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve son olarak da kanalımda buna benzer birçok video var. Bir göz atın derim. Hoşça kalın.